Merhaba arkadaşlar, ben codlayıcılar iki bin on ikiden Ayhan. Tanışma videosunda sizlerle birlikte olamamıştım çünkü tatildeydim. Tatilden döndüm ve karşınızdayım Riot Shield videosuyla. İlk başta Riot Shield'ın ne olduğuyla başlayalım. Riot Shield size gelen mermileri ön, önleyen bir kalkandır. Ekranda görüldüğü üzere adam bana sıkıyor. Şarjör değiştirirken ikinci silahımla alıyorum onu. Burada da e, karşı takımdaki adam üstüne pompalıyla saldırıyor ve throwing knife'la öldürüyorum. E, Riot Shield ile ilgili anlamanız gereken önemli kısım mentalitedir. Riot Shield oyundaki silahlar gibi değildir. Ofansif bir mentaliteyle değil de defansif bir mentaliteyle oynamanız gerekiyor silah. Çünkü kalkan zaten koruyor. Ee, o yüzden bir maçta normal bir silahla öldüreceğiniz on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz gibi killer almanız çok zordur Riot Shield'la. Normal bir maçta iki, üç, dört civarı killer alırsınız Riot Shield'la. Ee, onu da zaten Throwing Knife'la, çoğunu Throwing Knife'la alıyorsunuz zaten. O yüzden bir maça girip ben maçta çok yüksek bir kill streak'e ulaşayım diye girmek çok yanlıştır e, Riot Shield için. Bir başka önemli konu ise Riot Shield bir takım silahıdır. Tek başına şey yapılınca çok bir işe yaramaz. O yüzden e, birkaç arkadaşınıza girerseniz ve onlarla koordineli bir şekilde oynarsanız çok etkili olur. Nasıl yapacaksınız bunu? Ee, insanlardaki psikoloji bir odaya girdiklerinde ilk önce Riot Shield'a ateş ederler. Ee, diğer insanlardan başka. Ee, eğer siz de Riot Shield'la bir oyuna girdiyseniz bu durum hep böyledir. O yüzden eğer arkadaşlarınız sizin arkanızda durursa başka insanlar sizin üstünüze sıkacaktır. Arkadaşlarınız da onları alacaktır. Bu ne kadar hani Team Deathmatch'te de olur ancak hem daha yararlı olabilmesi için e, objektif e, Search and Destroy gibi objektif bazlı oyunlarda çok daha işe yarayacaktır Riot Shield. Mesela Search and Destroy'da zaten insanların bir canı olduğu için koordineli oynamanız o insanları hızlı bir şekilde almanıza ve bombayı da kurmanıza yol açacaktır. Veya bir Domination oyununda bayrağın orada durursanız bayrağı korumaya veya bir sabotajda olsun, Demolition'da olsun, e, <clears throat> bombaların oraya durmanız ve onları korumanız çok gerçekten işe yarayacaktır. E, ancak hiçbir zaman adam öldürebileceğinizi de unutmayın. Mesela burada üstüme saldırıyorlar ancak ben match winning kill cam'i alıyorum. Peki diyeceksiniz hangi class'ta oynayalım? Hemen karşımıza bir tane örnek class geliyor. Bu class'ta Proficiency olarak melee kullanılmış. Çünkü melee gerçekten çok önemli bir proficiency ve e, speed proficiency'sine göre çok daha etkili. Çünkü daha hızlı e, bıçak atmak değil de vurmanızı sağlıyor adama. E, perk olarak Sleight of Hand kullanılmış. Sleight of Hand çok önemli. Çünkü adam şarjörünü değiştirirken çok hızlı bir şekilde ikinci silahınıza geçip adamı öldürmeniz gerekiyor. İkinci silah da o yüzden kesinlikle tabanca olmalı. Tabanca olunca e, hem daha hızlı geçiyor. Sleight of Hand Pro ile de iyi oluyor. Blast Shield e, bu size kalmış. İkinci perkler çok önemli değil. E, üçüncü perk olarak da Sitrap kullanılmış ki e, e, karşı takımın Claymore'ların C dörtlerini görebilirsiniz diye. Kesinlikle Throwing Knife almanız gerekiyor adamı öldürebilmeniz için ve Flash, yani o da size kalmış tamamıyla, ona ne aldınız. Şimdi ikinci perk'e tekrar dönelim. Blast Shield mı yoksa e, Assassin mi ya da Quick Draw mu? Bunu test etmeniz için size birkaç görüntü sunacağım şimdi. E, gördüğünüz üzere arkadaşım üstüme Semtex atıyor Blast Shield'ı bir şekilde. Yaşıyorum ancak Blast Shield'sız ölüyorum. Blast Shield olmayınca iki I M S'de ölüyorsunuz. Ancak Blast Shield varsa iki I M S'de sizi öldüremiyor. Üçüncüde ölüyorsunuz. Ee, maalesef e, şeyde pek bir fark yok. Ee, özür dilerim. Reaper'da çok bir fark yok. E, ikisinde de yaşıyorsunuz. İkisini de blokluyor. A C yüz otuzda ikisinde de ölüyorsunuz. Çok Blast Shield'ın yapabileceği çok bir şey yok A C yüz otuz, çünkü atılan mermiler gerçekten çok büyük. C dört konusunda Blast Shield hem var hem yokken ölmüyorsunuz. Ancak Blast Shield varken çok daha az hasar alıyorsunuz. Bu da ardından size gelebilecek herhangi bir Semtex'te çok avantaj sağlayabilir. Bir Riot Shield sizi kesinlikle Sentry'e karşı korur. Ee, eğer Special Ops oynadıysanız Riot Shield orada kırılıyordu. Burada hiçbir şekilde kırılmaz. Ee, C dörtte olduğu gibi Claymore, e, hiçbir şey, şekilde Claymore ve Bouncing Betty ölmüyorsunuz ancak daha az hasar alıyorsunuz. Bu da Semtex gibi şeylerde bir daha atılan işe yarıyor. Maalesef üstünüze care package düşerse ölüyorsunuz. Sizi korumuyor. E, Remote Sentry aynı şekilde Sentry Gun gibi e, öldüremiyor sizi. Gördüğünüz üzere ve kırılmıyor. Burada kırılmadığını da denedik. Gibi. Evet, maalesef e, hem arkanıza hem önünüze düştüğü için Stealth Bomber pek bir şey yapmıyor, yapamıyor. Predator Missile e, hem Blast Shield hem Blast Shield'sız işe yarıyor. Eğer doğru şey yaparsanız atak helikoptere karşı da koruma sağlıyor. Ancak maalesef e, Predator üstünüze düşerse pek bir işe yaramıyor. Şimdi hemen ipuçlarına geçelim. Mutlaka rakibi karşınıza alın. Tam olarak karşısına durursanız bütün mermileri engeller. Ve rakibin birkaç saniye önüne geçmeye çalışın. İkinci ipucu, Doğru zamanda hamle yapmaya çalışın. Eğer yanlış zamanda hamle yaparsanız ölürsünüz. Burada görüldüğü üzere. Ve şimdi adam üstüme saldıracak. Çok güzel başlamama rağmen burada kill alayım diye throwing knife atayım dedim ve öldüm. Halbuki bunu yapmasam ölmeyecektim. Ve çok önemli dikkat etmeniz gereken bir nokta ayaklarınız. Mutlaka eğilin. Çünkü e, ayaklarınızı ateş ederlerse hiçbir korumanız yok orada. E, ölürsünüz. Zeki e, insan, zeki değil de daha tecrübeli insanlar mutlaka ayağınıza yapacaktır ve e, Riot Shield'da en önemli konu arkanız bomboştur. Ar- arkanıza dikkat etmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz üzere önden gelen bütün mermileri koruyor benden. Ancak buradan bir adam gelecek şimdi. Ve Semtex'e ölüyorum. Hemen killcam'e bakıyoruz. Adam Semtex'i beni öldürebileceği tek yere atmış, en arkaya. Ve eğer videomuzu like'larsanız e, çok seviniriz. Aynı zamanda Facebook sayfamıza da bekliyoruz sizi. E, ekrandaki görüntüye tıklarsanız. Ben codlayıcılar iki bin on ikiden Ayhan. Yeni videoda bekliyoruz sizi.